Herkese selam. Biliyorum YouTube'a uzun zamandır video atmıyorum çünkü siparişleri hazırlıyorum, sipariş yapıyorum biliyorsunuz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. İki hesabımı da aşağı linki eklemiş olacağım. Şimdi biliyorsunuz okulların açılmasına çok az kaldı ve biz ne yapacağız? Her yıl olduğu gibi okula dönüş videosu çekeceğiz ama şöyle bir okula dönüş videosu olacak. Masamızı düzenleyeceğiz. Şaşırdık mı? Hayır. Şimdi nereden başlasam bilmiyorum çünkü okul bittiğinden beri bu masaya sadece çizim yapmak için uğruyorum veya işte bilgisayara bir şeyler bakmak için uğruyorum. Bu şekilde yani. Şimdi birazdan başlayacağız sizinle. Ama öncelikle F-Butik'ten çok güzel bir çanta aldım. Harika bir çanta gerçekten. Mükemmel yani. O F-Butik'in sayfasını da aşağı açıklamaya eklemiş olacağım. Bakabilirsiniz, aşırı güzel okul için ürünler gelmiş. Ben oradan küçük bir ufak bir alışveriş yapacağım. Yaptım yani <laughs> alışveriş yapacağım dedim. Çünkü F-Butik bu sene çok güzel ürünler getirmiş. Çok güzel gerçekten. Neyse uzatmadan bence artık masa toplamaya geçebiliriz. Öncelikle şimdi bilgisayarımı kaldıracağım. Çünkü bu masa iyice bir temizleyeceğim. Bu arada bu sene kalem açkı alışveriş ay ışık niye bu kadar kötü ya? Kalem açkı alışveriş yapmayacağım. Çünkü bayağı var kalem açıklarımdan. Çok karanlık çıktığım için buraya geldim.
Silgi atma törenimize hoş geldiniz. Başlıyorum. Burada kalem aşkı unuttum artık yani. Şimdi şu bayağı kararmış, bunu atalım. Zaten ölmüş. <laughs> Gitmiş bu. Bu yani. Şunu atıyorum bir kere. Şunu atıyorum. Bütün silgiler gitti, evet. Böyle yaptım daha iyi görmeniz. Burayı açıyorum. Burada uçlar var. Buraya yeni bir uç ekleyeceğim. Ama önce bir bakalım, bitenleri atalım. Şu ikisine bay bay diyoruz. Şunu tersinden kullanmaya karar verdim. Tersi çünkü bayağı iyi. Bu tamamdır. Geçelim bakalım. Şu resim kalemim bu kalıyor. Bunların hiçbiri yazmıyor. Bu kesinlikle kalacak. Bu da kalıyor. Buna bay bay. Buna da bay bay diyelim. Bu gerçekten kalmalı. Şu en sevdiğim kalemim. Bu kesinlikle kalacak. Buna bu gidiyor. Bu bir kalsın. Bu boya kalemim zaten gidecek. Şunun başını çıkartsa bence iyi, bu da kalsın. Bu büyükken en sevdiğim kalemimdi ama küçüldü. Ben küçük yazmayı hiç sevmem. Dediğim gibi küçük yazmayı hiç sevmem. Ben ne yapmışım acaba? Bu kalem arkadaşlar 4 yıllık. Ben bu kalemi 4 yıldır kullanıyorum. Anlatmaya gerek yok. Bu da 4 yıllık. Bunlar da 4 yıldır. Şu bir kalsın, bu uçlu kalem çünkü. Artık demiyorum yani. Bu kalem ucu, bunu silip tekrar kullanacağım. Starbucks çok seviyorum biliyorsunuz ve şu bardakları kullanıyorum kalemlik olarak. Şimdi bu kalemlikler değişecek.
Bunlara bakmaya gerek yok. Çizim yaparken kullandığım hamur silgi ve yeni bir silgi. Şimdi bakın benim çalışma masam burası. Üstünde şöyle bir yer var, raf gibi. Buraya birkaç bir şey yerleştireceğiz. Ama bence ilk önce şuraları halledelim diyorum ben. Şimdi ben şöyle bir karar aldım. Şöyle bir sepetim vardı benim. Ve bu sepete kalem koyacağım ve çekmeceme yerleştirmek istiyorum. Çünkü çok fazlalık oldu burada. Yani böyle ders çalışmak, bilgisayar da var zaten burada. Yani çok dar olmasını istemiyorum. Rahat rahat böyle geniş geniş çalışmak istiyorum. Bu yüzden birkaçını buna koyup çekmeceye kaldıracağım. Ama gene de kullanacağım yani. Şimdi size şu defteri anlatayım. Bu defterin sayfaları tüm siyah. Şöyle. Böyle. Ve az önce gösterdiğim beyaz kalemle de yazılıyor bu. Ama ben onu resim için kullanıyorum. Ama dedim onu almışken bunu da alayım dedim. Bunu da aldım. Sonunda bitti ama ben de bittim. Şimdi gösteriyorum. Şimdilik bu kadar. Devamlı masa turunda izleyeceksiniz. Sizleri kocaman öpüyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.